Faydaları saymakla bitmeyen antioksidan zengini narın kabuğu da cilt maskelerinden saç bakımına kadar birçok yerde kullanılabilirken kış çaylarınızda da kullanılarak kış hastalıklarından korunmamızı sağlayacaktır. Nar kabuğu yüksek oranda C vitamini içerir. Bu nedenle özellikle kış aylarında yaşanan grip, bronşit, boğaz ağrısı gibi hastalıklarda tedavi edici özelliktedir. Peki nar kabuğu zayıflatır mı? Antioksidan metabolizmanın hızlı çalışmasını sağlar. Bu nedenle içeriğinde yüksek oranda antioksidan bulunduran nar kabuğu da diyet programlarında sıklıkla kullanılır. Diş sağlığına da oldukça faydası olduğu bilinen kabuğun kemikleri ve dişleri güçlendirdiği bilinmektedir. Bu yüzden nar kabuğu ekstresi birçok diş macununda da bulunur. İçerisinde yüksek oranda bulunan antioksidan kolesterolün düzenlenmesini sağlarken vücudun toksinlerden arınmasına da yardımcı olur. Tansiyon düşürücü özelliği vardır. Bir diğer faydası ise ishale iyi gelmesidir. Nar kabuklarını kaynatılmış suda on dakika bekletip demledikten sonra içmek hem ishali tedavi eder hem de enfeksiyona sebep olan bağırsaktaki bakterileri temizler. Bazı cilt bakım ürünlerinin daha etkin olması için içeriğinde nar kabuğu tozu kullanılmaktadır. Cildin yenilenmesini sağlarken aynı zamanda güneş ışınları gibi zararlı dış etkenlere karşı da koruyucudur. Demlenilen nar kabuğu suyu ile temiz cilt üzerine tonik gibi uygulanarak kullanılabilmektedir. Nar kabuğu suyu her sabah aç karnına içildiğinde bağırsakta bulunan tenyaların dökülmesini sağlar, iyi bir bakteri önleyicidir. Peki nar kabuğunun faydalarından ne şekilde faydalanırız derseniz benim gibi kurutarak çaylara kullanabilir ya da kurutmadan suda demleyerek içebilirsiniz. Kurutup toz haline getirilen nar kabuklarını süt, ayran gibi soğuk içecekleri içerisine katabilir, yoğurda ilave edebilir, çorba veya salataların üzerine ilave ederek de tüketebilirsiniz. Evet, bugünlük de bu kadar. Şimdilik başka bir ya bunları biliyor musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.